T V.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın?
Teşekkürler.
Tanıdın beni?
Tanımam mı lan? Seni düğüne götüreceğim, düğüne.
Ha kim? Kendi düğünün mü?
Torunuma.
Ha torununa, tamam.
Bir de benimki de var.
Senin kendi düğünün mü?
Tabii ya. Senin kartın var oğlum, hala kart ver bana.
Hala vereyim mi?
Sana ver, kart ver.
Tamam verdim.
C D de ver. Senin C D, zurna C D'si nerede?
Tamam verdim. Tamam onu da arabada veririm.
Onu da ver.
İzliyor musun? Şimdi vadideyiz.
Hele. İyi yavrum, hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim amca.
İyi Aybastı, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Allah hayırlı olsun işlerine.
Abi güzel yer, bir de türkü söyle be.
Sen, sen her işlere gidiyorsun. Türküyü ne bileyim la ben, türkü bu yaşta. Bu yaşta bana türkü söylediğin ha.
Söyle bir tane. Türkü bilmez ki. Peki mi onu söyle?
<laughs> Yok, kim onu falan söyleyemem de. Sen benim adıma gittiğin zaman, bak bu programı yayınlarken benim adımı anacaksın.
He.
Ben her zaman izliyorum seni.
Ne diyeceğim sana?
Zurnayla belki hocam.
Tamam, senin adın ne?
<laughs>
Beni tanıyor mu?
Sen Rafet Duman.
Duman.
He, seni ben tanımıyorum.
Oo. İzliyor musun programları?
Elbet, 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 elbet.
Hayırdır, memleketin meşhur davulcusudur beyefendi.
He.
Biliyorum, Baybars'ta denk geldim.
He. Panayırlarda en ilkin bağ çağırırlardı. He.
He.
Çağrıoğlu gelecek.
Şimdi çağırmıyorlar mı?
Şimdi yaş biraz gitti de. <laughs> Öyle oldu.
He mi?
Ha. He.
Yolun sonuna geldi artık.
Ha. Ha. Ha.
Çağırmıyorlar da, değil mi?
Ha.
Oo, sen de bizim aşiretten.
Ha, geçen gün görüştük.
He.
Geldin ya düğüne. Orada görüştük seni.
Sen de davul çalıyor mu?
Yok. Baba mesleği yapıyorum desene.
Davul çalmıyorum ben.
Zurna çalıyor mu?
Yok.
E baba mesleğini niye yapmıyor?
Mesleği yapamıyorum.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Çiftçilik yapıyorum.
Çeksene Armutlu, çeksene.
Ne yapacağım?
Ne?
Çiftçiyim ben. Hiçbir şey yaptığım yok.
He.
He. O biliyor, biliyor, biliyor.
He he. Burada ne yapıyorsun?
Burada mı?
He.
Ha burayı bekle dediler de bekliyorum dedim ya.
Kim dedi?
Belediye dedi ya.
Ha, direkt sağa sola kaçmasın diye mi?
Kimse yanaşma buraya dediler.
He. Yaş kaç emmi?
De ben Yaşım yetmiş sekiz yetmiş dokuz bu yaşlarda varım. otuz yedi doğumluyum. Esas ana yaşım ise otuz dört doğumluymuşum.
He.
Buradan beri hesabını yapıyor. Daha da başka bir şeyimiz olmuyor. Allah'a çok şükürler olsun.
Hep burada mı yaşadın? Al Aybastı.
Ay basılıyor. Daha başka askerliğimden başka gurbetim olmadı ya.
Askerlik nerede yaptın?
Askerliği doğuda yaptım. Ardahan, Kars.
Ha.
Ya.
Seni hangi yer attı buraya?
Bizi Karayel attı emmi.
Merhaba.
Televizyonda izlediğim hep sensin bak.
He.
Eşeği öldürdü.
Televizyonda izlediğim hep sensin.
Başkasını izlemiyor mu?
Yok, başkasına işim olmuyor.
Niye?
Ya senin çalgın hoşuma gidiyor. Bir de rahmetli Hidayet'i falan anıyorsun yani.
He.
Hidayet Usta bizim bir numara, bir numara adamımızdı yani.
Onlar bizim ustalarımız.
Ondan yerine sen varsın bak şimdi.
Rica ederim. Biz sade görevimizi yapıyoruz amca. En iyi şekilde.
Yok, şey, İstanbul'a geldiğimde geleceğim şey.
O takdir size ait.
İstanbul'da geldiğimde geleceğim.
Tamam gel, beklerim programımı. Mutlaka gel.
Tamam, geleceğim, programa geleceğim.
Emmi merhaba.
Merhaba canım, merhaba.
Seni bir tanıyalım.
Ben televizyondan Durmuş Tokmak.
He.
Evet, e, evet tanıdım.
Tanıdın beni?
Televizyonda izliyor, beğeniyor yani sizleri.
Vallahi mi?
<laughs> Tabii, tabii.
Şimdi Vadi T V'deyim ama.
Öyle değil mi?
He, Vadi T V'de.
He, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hiç de fark etmez. Nerede olsa izleniyorsunuz.
Teyze merhaba.
Merhaba, ben ben Çünkü ben tanıma, ben tanıma da.
Seni de bir tanıyalım. Benim kardeşim.
Aynı kardeşim.
Ha, Bakayım.
Şimdi elimden aldın. Elimden aldın hemen o bir yere gidiyordum.
Ha, berabersiniz, hadi.
He.
Sen söyle yeğenlerine selam.
Hep- Hep selam. O çocuklarım var hep orada.
Ha. Nerede?
Hep Almanya'dalar.
Neresinde? Hangi şehir?
Frankfurt'ta.
Frankfurt'ta. He. Bizim akrabalar da var orada.
Reyteim'inde. He.
Vallahi
E, Çoluğuma çok selam ediyorum. Ondan sonra ha, Aybası da kamerayca tutuldu.
Adım Yüksel, soyadım İke. Tatlım Çaycan'da çalışıyorum kendimize. İlçemiz esnaflarına hizmet yapıyorum.
Bizi tanıdın herhalde.
Evet, tanıyorum Tokat tarafından.
Öyle mi?
Evet, televizyondan, evet.
Televizyonda.
Ee, zurna çalıyordunuz, izliyordum sizi.
İyi çalıyor musun?
Tanı- Oo, güzel. Tokat tarafını, babam Tokat yörelerinin müziklerini.
Evlendin mi?
Evet.
Evlenmesen düğünü ben çalarım.
Evet biliyorum, evlendim. Babam o, o yörenin müziklerini seviyor yani.
Değil mi?
Evet. Evet.
Tamam, babana selam söyle.
Bize gönderirsin, tatlım çaycana gönder abicim.
Göndeririz artık. Sen mesaj atarsan programa biz de sana
Millet-
Merhaba.
seni de bir tanıyalım.
Ben Ahmet. Ne yapalım?
Sen bizim sazcı, yine bizim meslekten.
Evet. Evet.
İyisin.
İdare ediyoruz. Şükür olsun Allah'a. İdare edip duruyoruz. Ne yapalım?
Bugün buranın haftası.
Bugün haftası. Evet.
Evet, e, sevgili Ahmet de e, Aybastı'nın, Ordu'nun e, Beştam köyünden iyi bir müzisyen, iyi bir bağlamacısı.
Beştam köyünden.
Bugün de burada bir düğünde yine tekrar beraber e, sanatçı arkadaşlarla bizle beraber olacak. E, zaten e, söylemeye gerek yok. Vadi T V hiç kaçırmadan izler.
Evet.
Beştam köyünün muhtarı e, aramızda.
Muhtarı.
Merhabalar. Ne yapıyorsun?
Merhabalar abi. Ne yapalım abi? Uğraşıyoruz. Yol, bel, su.
Hizmet.
Köylüyle hizmet yapmaya uğraşıyoruz.
Bak biz de hizmet için ta nerelerden geldik.
Allah razı olun. Allah eksik etmesin buralar.
İnşallah Beştam köyüne geleceğiz.
İnşallah çekim yaptıracağım size.
İnşallah.
Öyle bir niyetim var.
Seni tanıyalım.
Ee, ben Davut. Çarşamba'da Hürriyet Beldesi'nden.
Çarşambadan burada ne yapıyorsun? Hayırdır?
Ee, burada salça satmaya geldim.
Ne satmaya?
Salça. Bebek salçası.
Ha, bu salça.
He, salça bu.
Kaç lira bu böyle?
on beş lira. E, aynı eskideki e, fiyatlardan zaten düşürme şey yaptık.
Kaç bidon getirdin bundan?
yirmi tane getirdik.
Sattın mı hiç?
E, dört tane beş tane anca sattık.
Tanıyalım.
Ben Aybastı eski fotoğrafçılardan Ömer Doğan.
Nasılsın? İşler nasıl?
İyiyim, sağ olasın. Allah tanıdım.
Beni tanıdın mı? Nereden tanıdın?
Tokat Niksar Rafet Duman.
Vay amca bir alkış. Vallahi helal olsun amca. <laughs> İzliyorsun he?
İzlerim.
Beğeniyor musun zurna çalmamı?
Çok beğenirim. Çok. Tek şeyim o yani, onu izlemek.
Ben de bugün Aybastı'da zurna çalacağım akşama kadar.
Tamam, teşekkür ederim.
Belediye başkanı ücretimi ödedi.
Tamam. Tamam.
Hoparlörden çalacağım. Millet dinlesin dedi.
Tamam.
Tamam amca.
Tamam.
Var mı bir diyeceğin?
Diyeceğim canın sağlığı boş hasar.
Nasılsınız abicim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim Mehmet abi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi, bizi çok memnun ettiniz ya. Allah razı olsun. Vadi T V geldi bizim ay, Aybastımızda burada halımızı hatırımızı sormak ne kadar güzel bir şey.
Biz ee, bu memleketi karış karış geziyoruz. Zaten programın adı da Adım Adım Bizim Eller. Bugün de kısmet Aybastı'ya düştü.
Çok teşekkür ederim.
Ve Aybastı'nın en şanslı esnafı da sensin galiba.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim. Her zaman gelin buyurun, çayımızı için, sizi yaylaya götüreyim. Efendim yani biz yani bizim yemeğimiz yenilir yani. Hem yeriz hem yediririz.
Biliyorum biliyorum abi.
Canım kardeşim, Aybastı'nın halini gezdiniz, gördünüz. Bizi dinleyen e, tüm yurt dışında ve yurt içinde beni tanıyan ve tanımayan tüm arkadaşlarımıza, tüm dostlarımıza kucak dolusu selam söylüyoruz. Rusya'ya da selam efendim, Irak'a da selam efendim, Almanya, Fransa, Hollanda, her tarafa selam.
Abi Rus